Önerge üzerinde söz talebi Sayın Utku Çakırözer'in. Buyurun Sayın Çakırözer. Sağ olun, teşekkürler.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Bu 29. madde ile radyo televizyonlara vergi bilinci yaratmak için kamu spotu zorunluluğu getiriliyor. İyi, tamam olsun. Hatta önerelim Anadolu basınımıza buradan can suyu olsun. Çünkü Anadolu'da kanallarımız TürkSat yayın bedellerini, RTÜK'e ücretlerini ödeyemez halde. Son bir yılda maliyetler nedeniyle 138 televizyon kanalı, 54 gazete yayın hayatına son vermek zorunda kaldı. Uydu ortamında yayın yapan televizyon kanalı sayısı son 5 yılda 1100'den 340'a düştü. Radyoların yarıya yakını yayınlarına son verdi. O zaman bu spotları belki bir çıkış yapabilir, kanallara TürkSat uydu bedellerini bu spotlardan yayınlayarak ödeme imkanı getirilebilir. Değerli arkadaşlarım, iyi tamam olsun diyoruz. Olsun da devlet kendisi yolsuzluğa bulaşmışsa, kendisi kara parayı kolluyor, koruyorsa o zaman bu kamu spotu neyi çözecek? Vatandaşa vergini ver diyeceksiniz. Sonra o vergilerle AK Partili milletvekillerine Cumhurbaşkanlığında yemek vereceksiniz. O vergilerle vatandaşın uçmadığı havalimanının, geçmediği yolun, köprünün müteahhitlerini ballı kaymaklı besleyeceksiniz. O vergilerle kur korumalı mevduat sahibi zenginlere, rantiyelere milyarlarca lira faiz ve kur farkı ödeyeceksiniz. Vergini öde diyeceksiniz. O vergiyle işleyen devlet kanallarında o vatandaşın gönül verdiği siyasi partiye hiç yer vermeyeceksiniz ya da tamamen hakaret, küfür ettireceksiniz. Vatandaşa vergini öde diyeceksiniz. O vergilerle dağıttığınız kamu ilanlarında onun okuduğu Sözcü'yü, Cumhuriyet'i, Bir Günü, Karar'ı, Milli Gazete'yi, onun izlediği Halk TV'yi, Tele1'i, KRT'yi, Fox'u, TV5'i yok sayacaksınız. Üstüne bir de ambargo uygulayacaksınız. Vatandaşa vergini öde filmi gösterip ertesi gün yandaşların borcunu silecek, vergi affı getireceksiniz. Değerli milletvekilleri, siz bu adaletsiz zihniyeti değiştirmeden değil 10 dakika 24 saat kamu spotu yayınlasanız hiçbir şey değişmez. Yeri gelmişken iktidar sopasına dönüşen RTÜK'e de değinmek isterim. Bu kurum işi gücü bırakmış 7 gün 24 saat 5 kanalı izliyor. Halk TV, Fox TV, Tele1, KRT, TV5. Acaba nasıl yaparız da en ağır cezaları yapıştırır, bu kanalları sindirir, sustururuz diye. Son 4 yılda yayın durdurma kararlarının %73'ü, para cezalarının da %69'u sadece bu 5 kanala kesilmiş. 2021 yılında tam 71 ceza verilmiş, hepsi haksız, hepsi hukuksuz. İşte dün yine Üçüne ceza kesti RTÜK. Gerekçesi Erzurum'da Kur'an kursunda çocukların istismarına ilişkin haberleri ekrana taşımış Halk TV, KRT ve Tele1. Diyanet İşleri Başkanlığı pek incinmiş, pek rahatsız olmuş. Değerli arkadaşlarım, bu meselede yüksek kamu yararı nerededir? İncinen Diyanet'te mi yoksa asıl beden ve ruh bütünlüğü incinmiş olan çocuklarımızda mı? Ama Diyanet'e, RTÜK'e kalırsa çocuklara tecavüzü, tacizi aman kimse duymasın. Kılıf da hazır. Yargı yayın yasağı koydu. Değerli arkadaşlarım, buradan soruyorum. Ortada bağımsız ve tarafsız bir yargı var mı? Çıksın biri söylesin, evet var desin, bağımsız yargı, tarafsız yargı var desin. Peki o zaman Cemal Kaşıkçı davasının kapatılması rezaletini nereye koyacaksınız? Kendi ülkemizde İstanbul'un ortasında Suudi Arabistan konsolosluğunda bir gazeteci vahşice katlediliyor. 3 yıldır sonuna kadar gideceğiz, adalet tecelli edecek diye mangalda kül bırakmayan saray iktidarı şimdi birkaç yüz milyon dolarlık swap uğruna kendi ülkemizde açılmış bu davayı kapattırıyor. Ne uğruna? Suudi Arabistan'la ekonomi gelişsin uğruna. Bu utanç verici karar değerli arkadaşlarım sadece vicdanlara, insan haklarına, basın özgürlüğüne ve merhum Cemal Kaşıkçı'nın aziz hatırasına büyük bir ihanet değildir. Bu utanç verici karar aynı zamanda Türkiye'de adalete, yargıya, yargı bağımsızlığına, yargının tarafsızlığına vurulan yeni bir darbedir. Buradan bu kararı, bu davanın kapatılmasını bir gazeteci olarak kınıyorum. Bugüne kadar bu dava için sonuna kadar gideceğiz. Suudi Arabistan devletinin en üst makamlarına kadar uzansa da sonuna kadar diyeceğiz diyenlerin şimdi kırmızı halıda bir karşılama, 100 milyon dolarlık bir swap uğruna bu vicdanları sızlatan kapatma kararı almasını da bir kez daha